Bir sorun mu var Çağla Hanım?
Bir sorun mu var? Bir sorun mu var? Oradan bir sorun varmış gibi mi duruyorum acaba?
Yok canım, ne sorunu? Her şey güllük gülistanlık.
Senin için öyle olabilir. Gel sen bir de onu bana sor.
Sordum ama tekrar mı edeyim? Sorun ne?
Yarın için bizden ilan bekleyen gazete ve dergilerin telefon istilasına uğradım. Haklı olarak ilanın ne zaman ellerinde olacağını soruyorlar. Ve bu sorunun cevabını bilen bir tek kişi var. Ve o kişi bu kadar sinirliyken ben bu soruyu ona yöneltince tahmin et bakalım ne oluyor?
Bunu o kişiye sen yöneltmiyorsun. Sorun da kalmıyor.
Wow. Ho. Helal. Yuh.
Gir.
Biliyorum çok kötü bir zaman ama sormak zorundayım. Gazete ve dergiler ilanın ellerine ne zaman geçeceğini öğrenmek isterler.
Benim bu konuda bilgim yok. Yanlış kişiye soruyorsun. İbrahim Bey bu konularda size açıklama yapmadı mı?
Yapamadılar maalesef.
Ne demek oluyor bu?
Çünkü kendisine ulaşılamıyor.
Ne demek ulaşılamıyor?
Şirketten çıkıp gitmiş. Nereye gittiğini veya ne zaman döneceğini söylememiş. Ve telefonu kapalı.
Gerçekten çok güzel, harika. Yarın lansman günümüz var. Ve İbrahim Bey hiçbir açıklama yapmadan şirketten gidiyor. Kendisine ulaşılamıyor. Gerçekten süper. Ama buna şaşırmamak lazım. Sonuçta adam 1,5 sene sevdiklerini hayatını arkada bırakarak basıp gitmiş. Bizim bırakmayacak bendeki de laf.
Belki çalışmaya gitti. Belki bir çözüm bulup gelecek.
Belki. Belki çok güven veren bir bilgi. Ama sen bir ay bir insanı tanımak için yeterli diyorsan orası başka tabii.
Bu bir ay konusunu açıklamak.
Hayat. Bana hiçbir şey açıklama. Sadece işini yap, olur mu? Ben de işimi yapayım. Bari birileri sorumluluklarını yerine getirsin.
Saat 6'ya geldi arkadaşlar. Paydos edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz.
Arkadaşlar olası bir duruma karşı lütfen telefonlarınız açık olsun.
<clears throat> Çalışanlara gönderdik efendim. Başka bir emriniz var mı?
Siz de çıkabilirsiniz Çağla.
Ama Murat Bey.
Çıkın dedim. Sen kal.
Ben mi?
Evet sen. Kal da beraber olmak istediğin adamı yakından tanı.
Ben İbrahim'in bunu bir şekilde halledebileceğini düşünüyorum.
Peki bu gerçeği değiştirecek mi?
Hangi gerçeği?
Sorumsuz ve bencil olduğu gerçeği. Bizi ne kadar belirsiz ve stresli bir duruma soktuğunun farkında mısın? Gerçekten kendine layık gördüğün muamele bu mu Hayat Pektaş? Boşuna arama, ulaşamazsın. Bu da sana ders olsun. Bir daha birine referans olmadan önce daha dikkatli davranırsın. Şimdi Çağla'yı ara. Lansmanın ertelendi söylesin herkese.
Bunu beni üzmek için yaptığınızı biliyorum.
Ne ilgisi var?
Şu an içten içe mutlusunuz. İbrahim konusunda haklı çıktığınız için mutlusunuz.
Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum Hayat. Ama ben burada oyun oynamıyorum. Milyon dolarlık bir yatırım söz konusu. Buradan kaç kişi ekmek yiyor sen biliyor musun? Sarte ne senin, ne benim, ne de İbrahim'in oyun alanı değil.
Buldum. En azından çok yaklaştım. Yani mekan sorununu halledersek her şey çözülecek. Yani çözdüm, neredeyse çözdüm gibi bir şey.
Neredeyse. Bugün koca bir belkiyle uğraştım ve şimdi elimde kocaman bir neredeyse var. Harika.